Bay Yanlış yeni bölümde neler olacak? Ezgi, Özgür'ün dükkanında işe başlamayı kabul edecek mi? Özgür, kardeşinin düğününe Ezgi'yi götürecek mi? Ezgi ile Serdar sevgili olacak mı? Ezgi ile Özgür'ü bekleyen sürprizler neler? Bu soruların ve daha fazlasının cevabı bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce Bay Yanlış dizisini sevenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Ezgi ile Özgür, geçtiğimiz bölümde aralarında olan sözleşmeyi iptal etmişti. Ve Ezgi de Özgür ile birlikte Göcek'e gitmeyi reddetmişti. Özgür'ün kendisine sen ümitsiz vakasın demesine çok üzülen Ezgi, arkadaşlarının kendisine verdiği moral ile Göcek'e gitmeyi tekrardan düşünecek. Ve Özgür ile tekrardan anlaşma yapmaya karar verecek. Ve çiftimiz bu bölümde Göcek'e gidecek. Göcek'te iki gece kalacak olan Ezgi ile Özgür'ü orada sürprizler bekliyor olacak. Çiftimiz orada iki gece birlikte uyuyacaklar. Düğün gecesinin sabahında İstanbul'a dönecek olan Ezgi, geldiği gün Doktor Serdar ile yeni bir buluşma ayarlayacak. Bu buluşmada Özgür de yan masada olacak ve her zamanki gibi Ezgi'ye taktikler verecek. Ama Özgür, bir süre sonra bu işe soğuk bakacak. Çünkü Ezgi'yi çok çekici bulacak, Ozan'ın da dediği gibi ona aşık olacaktır. Dolayısıyla Doktor Serdar'ı da kıskanmaya başlayacaktır. Zaten biz bunun ipucusunu Ezgi'nin rüyasında görmüştük. Ezgi zaten Özgür'ü tanıdıktan sonra aslında kötü biri olmadığını anlamıştı. Ve artık Özgür Ezgi için Bay Yanlış değil, Bay Doğru olacak. Yani zıt kutuplar birbirini çekecektir. Bay Yanlış yeni bölüm analizimiz burada sona erdi. Daha fazla Bay Yanlış analizi için kanalımıza abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşçakalın.